Evet.
İstanbul'a
E, Altay Mevlüt arkadaşım. Söyle bir şey.
Muğla'dan selamlar hepinize.
E, Ekrem Bey.
Trabzon Soğuksu'dan selamlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
E, vallahi benden size selam sevgiler. Allah razı olsun. İnşallah bunun faydası olurdur. Hadi kendinize iyi bakın. Of ulan of. Arkadaşım yine efkarlandı. Sardı çaya. Var mı devamı?
Olacak var tabii.
Ben on sekiz Nisan Cumartesi günü İstanbul'da engelli arkadaşımla şu anda bir bağlantı görüşmesi yapıyorum. Bu e, kayıt engelli arkadaşım e, çay içerken bakalım e, nasıl bir çay içiyor, kendisini bir görelim. Başla. Evet, şu anda içiyor çayını, düz, üzgün bakıyor, düşünüyor. Evet, çayını yudumluyor. Yine düşünüyor. Yine morali bozuk. Kızgın. E, hafif gülümsüyor. Çok güzel. E, arada sağa sola bakıyor, gelen giden var mı? E, yok, devam. Evet. Şimdi çayını yudumlayacak. Oh, yarasın. Oh, şifa, şifa olsun. Oh. Evet, şu anda e, mutlu. Mutlu görüyorum kendisini. Arkadaşım e, her şeye yatıyor. Üzgün, e, moralsiz. Ama yine de mutlu olmaya çalışıyor. Hani hayattayız. Kendisi evde. Oh. Oh be, iyi geldi ha. Arkadaşım içmeye de kim içecek ya? Efkarlı, ne yapsın? E, mor evet, moral bozuk, üzgün. E, oh, yarası şifa olsun. Bu arkadaşım içmeye de, içmeye de kim içsin yani? İçti de çay, yanlış anlamayın. E, alkol kullanmıyor kendisi. Alkolü zaten sevmez.
Yok yok, yok yok.
E, en e, kötü huyu çay içmek. yirmi dört saat çay içer. Bakarsın saat e, on ikide çanı sıkar. E, hemen e, çay may dem, demletirir, içer. Doğru mu?
Evet, aynen.
E, kendisine fazla e, yormayalım. Çünkü e, şimdi ben şu anda kayıttan çıkacağım. E, umarım siz de böyle evde kalın, bol bol çay için. Moralinizi yüksek tutun.
İnşallah.
Ha.
Herkese çok selamlar. Ya kendinize iyi bakın.
Eyvallah, sen de kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.